Bu film bir başyapıttı ve biz onun değerini bilemedik. Selam, ne haber? Ben pek iyi değilim ya. Son birkaç yılda o kadar çok vasat filmler çıktı ki en sonunda Flash'ın kıymetini bilmeye başladık sanırım. Abi affet, vallahi hakkını yedik ya. Peki neden mi pek iyi değilim? Çünkü Captain America Brave New World filmi gerçekten beklentimi hiç karşılamadı. Hadi o zaman spoilersız bir şekilde filmin incelemesine geçelim. Şimdi öncelikle şuna değinmek istiyorum. Videoda dediğim gibi hiç spoiler olmayacak. Bu yüzden içiniz rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Filme gelecek olursak film vasattı abi. Letterboxd'da artık kısa da olsa dümenden eleştiri yazıları yazmaya başladım ve benim filme puanım 5 üzerinden 2 oldu. Ayrıca beni Letterboxd'da takip etmek falan isterseniz de açıklama kısmına profilin linkini bırakıyor olacağım. Film gerçekten güzel bir tempoyla başlıyor. Zaten filmin son 5 yılda çıkan tüm süper kahraman filmlerindeki gibi böyle çoklu evrensel bir film olmayacağını, Sam Wilson'ın kaptanın üzerine gideceği ve daha siyasi temada işleneceği belliydi. Konusu ve çatışmalar filmin başlangıcında gerçekten bunu veriyordu. İlk bir saatte o siyasi çatışmayı ve Kaptan Amerika olmanın Sam'e verdiği sorumluluğun yükünü mükemmel bir şekilde hissedebiliyorduk. Filmde klasik Marvel mizahından uzak durulmuş. Bir tık daha ciddi bir temada çekilmeye çalışılmış. Bunu sevdim açıkçası. Ama filmin o kalan son bir saatini izlerken neye uğradığımı şaşırdım. Spoiler değil, zaten fragmanda da gözüküyor. Ross, Red Hulk'a dönüştükten sonra işler sarpa sarıyor. Neticede o bir Hulk. Hatta bildiğimiz Hulk'tan daha güçlü bir Hulk. Yani sarpa sarmasaydı zaten ciddi bir sıkıntı vardı demektir. Ancak Ross Red Hulk'a dönüştükten sonraki son savaş sahnesi cidden çok oldu bittiye gelmiş gibi hissettirdi. Yani film bittiğinde ne yani bitti mi şimdi falan oldum. Öyle bir sahne çekmişler ki sanki filmin sonuna gelmedik de bundan sonra bir tane daha savaş sahnesi olacak ve o asıl epik dövüşü izleyeceğiz gibi düşündüm. Ancak maalesef yanıldım. Birkaç sahneden sonra filmin sonuna geldik. Diğer 3 Kaptan Amerika filminden sonra bu film hiç olmamış hissettirdi. Üstelik 3. Kaptan Amerika filmi bildiğin Avengers filmiydi. Yani Sam Wilson'ın Kaptan Amerika'sı maalesef ki Kaptan Amerika olmaya layık olmayan bir Kaptan Amerika olmuş. Bu arada filmin sonunda teknik olarak gelecek Marvel filmleri için temel olacak bir sahne yer alıyor. Ama onun dışında film gerçekten olmamış gibi. Ama kızamıyorum da. Filmin senaryosu birçok kez değişti ve en sonunda bu hale evrildi. Belki de ilk halinde bırakılsa çok daha farklı bir film izleyebilirdik. Film şu an IMDb'de 5.9 puanda. İzleyen kişiler film hakkında pek iyi yorum yapmıyor yani. Şöyle diyeyim, biz bir reklam öğrencisi, bir mühendislik öğrencisi ve bir sinema öğrencisi olarak bir Flash kısa filmi çektik ve o bile hiç olumsuz yorum almadı. Neyse ya, gelen haberler Marvel'ın gidişatının iyiye doğru gittiğini gösteriyor. Ama umarım o iyiye giden gidişat bu şekilde sonuçlanmaz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Filmi sinema salonunda izleyecek misiniz? Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Bu çocuk kaçar.